Ya kuzen, ben bu hastane mevzunu anlamadım ya.
Vallahi Şadan'a çok kral bir tezgah yapacağız da daha detaylısını Kandemir abi biliyor.
Sende de bir detaylar var ama söylemiyorsun karşına.
Ya bende mi? Neymiş onlar?
Vallahi bilmiyorum. Kahkülüyle eski eve gitmeler, olaylar olaylar.
Yok be oğlum, öyle rast geldi gittik işte.
<laughs> Çocuklar yengemiz çok güzelmiş ama diyor, haberin olsun ha. Vay be. Bizden gizli saklı hiç utanmıyor musun sen ya?
He. Sen arkamdan istihbarat toplarken utanmadın mı?
<laughs> İstihbarat diyor ya. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Şiiri sen yazdın. Eloğlu geldi üstüne kondu ha. Ya bildiğin polis hırsızın şiirini çaldı. Mevzu budur yani, ben sana diyeyim.
Ya o Ceyhun'a var ya çok uyuz oluyorum da. Şş. Yalnız kız da beğendi her şiiri, görmedin mi?
Beğenecek tabii. O kadar kral laf etmişsin, her kız beğenir. De senin yazdığını bilmesi lazım.
Ya yok oğlum ya geçti gitti işte, tamam.
Yok ya. Amirimiz de olsa bir suç işlediyse cezasını çekecek kardeşim. Doğrusu bu.
Ya tamam hadi biz işimize gücümüze bakalım. Ara Tuncer'i de gelsin. Ha geliyor.
Ha, geliyor bizimki.
Araba yanıyor. Vay be. Oğlum bu ne lan? Vay be, bunda çok güzel rapçi klibi çekilir ha. Yanına alacaksın iki tane manitayı. Öf.
Tuncer. Senden rapçi falan olmaz kardeşim. Senden olsa olsa hapçı olur. Sen hiç tesadüfen aynayla karşılaşmadın mı?
Oğlum suç dünyası biraz şekil şemal istiyor. Misal Tarantino. Tarantino.
Kim?
Tarantino.
Bilmem kardeşim, ben Kandemir abiyi tanırım.
Neden hep Samuel L. Jackson abiyle çalışıyor Tarantino? Ha? Çünkü adam böyle şekilli şemalli.
Tuncer, seni buraya G'ye çağırmadık birader.
Heh.
Ne yaptın, hastaneyi hallettin mi?
Ferdi sen de son zamanlarda böyle bir sonuca odaklılık seziyorum birader. Hayırdır? Yaşam koçu falan mı tuttun koçu?
He, yaşam koçu tuttum. Parayı bastırdım. Yeme derse yemiyor derse...
Yaşam koçuna sordun mu kurbanda ne kesecekmiş? <laughs> Gerçi siz yaşam koçunu bile intihara sürüklersiniz lan gudubetler. Ben de sevgilimden ayrıldım ya. Ne zaman içse bana sarıyor. Dedim kızım bu ilişkide benim kelle paçadan ne farkım var? İkimizi de içtikten sonra canı çekiyor.
Ay, yeter! Yeter Tuncer, bir sus. Allah'ını seviyorsan bir sus.
Karlos bunlar nasıl konuşma biçimleri ama ya? Ha? İstersen geçen pazar seni kilisede göremedik Tuncer. Biz buralarda yabancıları sevmeyiz Tuncer.
Oğlum bir sus lan!
Tamam.
Ya
İşte kuzen.
Bizim en sakin olmamız gereken zamanlar şimdi bunlar. Tamam mı? Tuncer bizim arkadaşımız. Demek ki çocuk zarfı istemiyor. Ne yapalım? Zorla mı verelim? Vermeyeceğiz demek ki.
Karlos, şeyde kağıthanede bir depoyu hastane odası yaptı bizim çocuklar. Şimdi isterseniz gidelim görelim ama isterseniz bitince görelim. Her şey yaparız.
Bitince mi? Bitmedi mi daha? Gün gidiyor be! Gün gidiyor.
Ya bitti, bitti, bitti be. Bitti, bitti sayılır yani ya. Bitti. Karlos'cum versene onu. Bitti, bitti. Bitti. Dikkat ederseniz saymadan koyuyorum cebime ha. Niye? Çünkü insanoğlu para sayarken hep tükürük kullanıyor. Uyuz oluyorum birader. Ya öpüşerek geçiyor bütün bu hastalıklar. Al sana öpüşmeden hepatit.
Tuncer, samimi yürekten bir şey söyleyeyim mi? Allah bin türlü belanı versin. Bak vermesin de demiyorum ha.
Tuncer, ben de çok samimi söylüyorum kardeşim. Senin ben ta...
Ya ağır konuşuyorsunuz birader. Vallahi. Neyse kaçıyorum ben birader. Haberleşiriz Karlos.
İyi Allah'a emanet ol.
Haberleşiriz.
Şey yap, konuş.
Yalnız bak bu arabayla bir şey yapacağız ha.
Aynen aynen.
Vallahi.
Hadi Allah'a kusura bakma sesim yükseldi benim bir an.
Tamam hadi görüşüyoruz, haberleşiyoruz. Yok oğlum haberleşeceğiz.
Beni biliyorum bir an sinirleniyorum hani kin tutmuyorum ben öyle.
Karlos saçmalama lan. Hadi Ferdi görüşüyoruz.
Hadi dikkat et kendine hadi. Bana bak ara ha.
Arayacağım haberleşeceğiz ya.
Tamam aramamazlık yapma.
Arayacağım oğlum.
Tamam hadi görüşürüz.
Arayacağım.
Allah'a emanet ol.
Peyami amca. Ben Şehriban, senin yeğeninin komşusu.
Ne yeğeni? Benim yeğenim filan yok.
Peyami amca sen Gazanfer Nevizade senin büyük halanın oğlu değil mi?
Halam. <laughs> Halam öldü. Ciğer yetmezliğinden öldü.
Ben halanı demiyorum Peyami amca. Gazanfer, Gazanfer.
Gazanfer.
Heh.
O da öldü. Denize gitti, bir daha dönmedi. Gemide öldü.
Biliyorum Peyami amca, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Toprağı bol olsun.
Amin.
Nurlar içinde yatsın.
Amin.
Şimdi onun oğlu Kandemir. Bak bu Kandemir. Bu da ben.
Benim yeğenim yok. Kaç defa söyleyeceğim. Bunların hepsi sahtekar.
Bak sen iyi bakmadın, bir daha bak. Çocukları da var. Boy boy. Derya, Yaren, Bahadır. Bu Kandemir işte. Babaları bunların.
Peyami amca! Bak. Dikkatli bak. Gazanfer Bey'in biricik oğlu Kandemir Bey.
Ne biriciği, kaç defa söyleyeceğim. Benim yeğenim filan yok. Bu hepsi külliyen yalan.
Peyami amca, Kandemir Gazanfer'in İzmir'deki üçüncü karısından olmaymış.
Bir kere Gazanfer iki defa evlendi. Bunların hepsi sahtekar.
Ne diyor bu adam ya?
Gerçek akşam yemeğe gittiğinizde ortaya çıkacak Şehriban Hanım.
Sibel ya resmen kayboldum. Kime sorsam yengemi tanımıyor. Hayatımın aşkını bulmaya kalktım. Yengemi bulamıyorum da aşkı nasıl bulacağım? Burası nereye?
Hay Allah. Hanımefendi iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Kalbim, kalbim çok hızlı çarpıyor.
Kalp şey mi var sizde de, panik atak mı var?
Yok, bu panikten öte bir atak.
Hastaneye gidelim isterseniz.
Sen olsun. Sen doktor musun Civa Hanım?
Hayır değilim ama galiba başınızı çarptınız. Şuurunuz pek yerinde değil gibi.
Şuur mu kaldı bende? 35 senedir bu anı bekliyorum. Sırf biriyle çarpışayım da dağılan dosyaları beraber toplayalım diye. Her sabah yıllarca dosyalarla elimden çıktım evden.
Eyvah eyvah abi, bu post travma yani.
Evet hanımefendi hadi hastaneye gidelim.
Bu ses tonu, bu bıyıklar. Ulan İstanbul, nelere kadirsin.
Çok şükür ucuz atlattık o zaman. Bizim gitmemiz gerekiyor. Size geçmiş olsun. İyi günler.
Ay, nereye gidiyorsun? Bir dakika bekler misiniz?
Hoşça kalın.
Benim adım Maşuka.
Aha.
Yarışmaya Almanya'dan katılıyorum. 35 yaşındayım, bekarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?